Anebin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte smartthings ne işe yarar sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte kullanımını da birazcık aktarmaya çalışacağız. Şunu söyleyelim başta, smartthings Matter standartları uyumlu akıllı cihazları kontrol edebilmenize olanak sağlamaktadır. Bunun üzerine tıkladığınızda genellikle telefonunuza yüklü olarak geliyor. Tüm cihazların kontrolünü gerçekleştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir tane ısıtıcınız var. Bunun derecesini bu smartthings sayesinde ayarlayabilirsiniz. Ya da onun işte kapatıp açma, işte kontrolünü yönetme ya da bir ampulünüz var diyelim. Yine smartthings ile birlikte onların tamamıyla tüm kontrolü elinizin altında olacaktır. Ekrandaki aşamalarla birlikte uygulama hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Bunu da belirtmiş olalım sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.